biliyorum. E, çünkü çok mücadelecidir. Mesela babam bazen belirli konularda eh yeter deyip geri adım atabilir ya da pes edebilir. Olmuyor diyebilir. Ama mesela annem pes etmez. Hiçbir zaman pes etmez. E, mesela o mücadeleci tarafıdır o. E, çünkü çok zorluk, çok zorlu şartlardan çıkmış. E, çok e, zor şartlarda eğitim almış, büyümüş ve bir noktaya getirmiş kendini. Dolayısıyla o, o mücadeleci ruhu bana da yansımış durumda. Ben çocukluğuma baktığım zaman bana verilen şey şuydu, duygu e, şuydu. E, senin bu hayatta işte klasik bir memur aile babanın, anne babanın çocuğu, senin bu hayatta dürüst, çalışkan bir insan olmaktan başka bir şansın yok. Yani e, bana hep bu mesaj verildi. Yani bana bu söylendi diye söylemiyorum. Böyle yetiştirilmeye gayret edildim.
Hı hı.
Yani e, çalışmaktan başka şansın yok. Böyle bir ailedesin. Biz de bak hani tabir yerindeyse lütfen şey olmasa eşek gibi çalışıyoruz. Sen de eşek gibi çalışarak hayatını bir şekilde e, idame ettireceksin, devam ettireceksin. Mesajı almış bir şeydik, e, ailelik. Dolayısıyla çok çalışkan bir ailenin içerisinde büyüdüm. E, annemle olan e, iletişimim ve ilişkilerim de işte dediğim gibi yani hep böyle işinden kalan zamanlarda işte o işini de bir taraftan koşturuyor, bir taraftan da evini de eksik etmiyor. Böyle bir denklemde yaşadık. E, ben hep söylüyorum, geçenlerde eşime anlattığım konulardan bir tanesi. Ben ilkokul birinci sınıftan itibaren e, eve geldiğimde annem yoktu. Mesela kendi yemeğimi de yapıyordum, kendi başımın çaresine de bakıyordum vesaire vesaire. E, ve annem mesela belirli dönemlerde izin alıp işte e, ben okuldan geldiğim zaman işte yemek yaptığım zaman garipsiyordum mesela. Şey diyordum yani bir dakika ya ben yemek yemeyeceğim, ben kendim yaparım falan diyordum mesela. Yani karşımda şey vardı, hep bir çalışan bir kadın e, ve çocuklarıyla da ilgili bir insan vardı. Hep onun dengesini e, gördüm. Çok mücadele ettiler. Yani ben şimdi bakıyorum bugün e, şey diyorlar yani biz kendimiz için de çok mücadele verdik. Senin için de yani evlatlarımız için de çok mücadele verdik diyorlar. E, o mücadelenin de bence e, şöyle meyvesini topladılar onların gözünde. E, annemin tabiriyle şöyle anlatıyorum. Ya çok yorulduk, çok yıprandık belki. İşte hem işimizde bir şeyler yapmaya çalıştık, hem sizlere hayatta bir şey yapmaya çalıştık vesaire. Ama bugün dönüp baktığım zaman kafam çok rahat Aykan diyor. Yani hem ablamdan yana da sana da yana kafamdan çok rahat. Bundan daha büyük bir mutluluk olmaz. Yani ödediğim bedellerin sonucunu aldım diyor aslında.
Çok güzel.
Bana verdiği mesaj oydu.
Bu da bir çocuğun duyabileceği en güzel mesajlardan birisi.
E, ya evet.
Annesinden, babasından. Çok güzel. Ee, peki eşiniz, evlat, evlat size ne hissettiriyor dedik, baba ne hissettiriyor dedik. Ee, ve şimdi eşiniz, eşiniz siz, eşiniz siz, sizin e, kalbinizde, gönlünüzde, hayatınızda ne, nasıl bir anlam taşıyor?
<laughs> Şimdi muhtemelen yayını izliyor. Ee, zaten yan, yan tarafta da oturuyor şimdi. <laughs> ne, ne diyecek acaba? <laughs> Şimdi ya şöyle eşimin ben e, eşimle ilgili bir, bir, bir şey söylüyorum bu hayatta. Benim hayatta zaafım olan çok az insan var. Eşim bunlardan bir tanesi. Şöyle ki zaafımdan kastım şu. Mesela eşim bana yani mesela birçok insan bana şey diyor, ya Aykan şu konuda yardımcı ol deyip mesela ya yapamam desem Diyebilir, diyebilirim. Ama eşim dediği zaman mesela her şeyimi bırakıp mesela koştururum. Zaaf, zaafım böyle bir zaaf. Yani e, şey açısından söyleme. Zaafım var işte, nasıl diyeyim sana, kötü kötü bir anlamda kullanmıyorum bunu ya da olumsuz bir şey anlamda kullanmıyorum. Ya da bir zayıflık göstergesi, biz bir zayıflık göstergesi anlamda söylemiyorum.
Çok iyi anlıyor, anlıyorum.
Ee, bu anlamda şey gibi görüyorum kendim. Yani böyle işte şey de çizmek istemiyorum. İşte sosyal medya şeyi vardır işte biz çok mutlu bir çiftiz. İşte bir elmanın iki yarısıyız falan filan gibi ama gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Eşimi kendim bir yarımım olarak görüyorum. Benden bir parça gibi görüyorum. Yani o kadar artık böyle içe geçtik. Hatta şeyi söyleyebilirim. E, zaman içerisinde bunu bana söylemişlerdi. Ben inanmıyordum. Çiftler e, evlilikleri devam ettiği zamanlarda davranışları birbirlerine geçer. Yani e, bir davranış e, e, diğer eşte de olmaya başlar diye. Mesela bunu yaşamaya başladık. E, bazı davranışlarım, benim bazı davranışlarım eşime geçmeye başladı. Eşimin bazı davranışları bana geçmeye başladı. Ben mesela hayatta muazzam dakik bir insandım. İşte her şey planlı bilmem ne falan. Eşim de bir o kadar umursamaz yani. Hani şey geç kalır, ilgilenmez, tamam der falan filan. Şimdi mesela zamanla ben de öyle oldum onunla birlikte. Mesela hatta o artık şey diyor ya Aykan iyi hadi bak geç kalıyoruz falan hani. Hadi biraz artık. Şimdi tam mesela rolleri değişmeye başladık. Ee, ama şey yok mu? Ee, geçenlerde bir, bir filmde mi izledim? Bir dizide mi? Bir, bir, bir sahne söyle. Bir sahnede şey söylüyor. Diyor ki bilirsin diyor her evliliğin e, inişli ve çıkışlı yılları vardır diyor. E, ve ama diyor esasında sonuca bakarsın diyor. Yani her evlilikte kötü giden dönemler vardır, iyi giden dönemler vardır. En önemli olan sürdürülebilirliktir diyor. Yani biz, bizim benim eşimle çok kötü dönemlerim de oldu.
Çok güzel.
Çok iyi dönemlerim de oldu ama ben şuna bakıyorum. Bir dengeyi bulup sürdürülebilir bir ilişki oluşturduğumuzu düşünüyorum. Ee, bir de şey var mesela, bir takım konuları da yendik artık. Mesela birbirimize katiyetle küsmüyoruz artık. Yani ben mesela o küsme meselesi benim için önemli konulardan bir tanesi.
Çok güzel.
Eşimle aştığımız konulardan bir tanesi. Yani mesela böyle trip atıyorsa bile ben çok darlanıyorum. Diyorum ki yani ya bana trip atma. Gerçekten buna harcayacak eforum yok. Ama sorununu söylersen sana yardımcı olurum. Trip atarak çözemezsin çünkü bunu. Ben de atarak çözemem. Mesela ben de trip attığım zaman ya da işte böyle bir belirli işte böyle işte konuşmuyorsun falan diye böyle e, çok darlandığım konulardan bir tanesi. Mesela zamanla bir takım şeyleri aştık ilişkimizde. E, bu anlamda o yüzden sürdürülebilir olması açısından önemli görüyorum.
Ee, eşiniz de anladığım kadarıyla bilgili bir kadın, bilgili bir anne, bilinçli bir e, anne aynı zamanda, bilinçli bir de eş. Ee, anlattıklarınızdan, çünkü başından sonuna kadar böyle e, aralarda e, mesela o, onunla e, ilgili söylediğiniz şeylere baktığımda birbiriyle konuşan, anlaşabilen, birbirini dinleyen bir çift görü, gördüm. Yani öyle bir şey çıktı.
Hı.
Puzzle öyle tamamlandı.
E, ya genellikle diyelim.
E, bu da çok güzel bir şey.
<laughs>
Yani tartışmalar da olsa tabii sizin söylediğiniz şey o kadar doğru bir şey ki yani e, e, zaten o ay, ayırt edilebiliyor. İnsanlar e, ille de e, hani görüp yaşamak gerekmiyor. Kelimeler de bazen insanları çok iyi anlatıyor, anlatabiliyor. Kelimeler de insanları ele veriyor. Ee, mesela o hani o yoğunluk, o duygusallık belli ki burada gözüküyor yani.
Hı hı.
Sizin paylaşımlarınızdan ziyade anlattıklarınızdan yola çıkarak söylüyorum. Ee, Allah ömrünüze bereket versin.
Amin.
Çoluk, çocuk, eş, hep beraberce ömrünüze bereket olsun.
<laughs> Amin. Cümlemize. Cümlemize.
Ee, Ben diyorum ki burada artık tamamlayalım.
Olur.
Sizin aslında siz bir deryasınız.
Memnuniyetle.
Konuşulacak çok şey var. Çok ciddi söylüyorum. O yüzden belki ikincisini yaparız.
Olur, memnuniyetle.
Çok da güzel olur. Ben çok memnun olurum eğer katılırsanız. Sizinle sohbet etmekten çok keyif alırım.
Tabii ki. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde.
Ben size Ben size son olarak şunu sormak istiyorum bitirmeden önce.
Tabii ki.
Siz de bir sohbet yapıyorsunuz, baba sohbetler ve siz de bu sohbetlerin içinde babaları da ağırlıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Uzmanları da ağırlıyorsunuz, babaları da ağırlıyorsunuz galiba.
Hatta baba daha az konuk.
Ya da baba.
Baba daha az konuğum oldu, öyle söyleyeyim. Yani e, yaklaşık on, on, yok pardon. yirmi iki yayın falan yaptım. Bu pandemiden dolayı ara verdik bu arada biz yayınlara, e, radyo ile birlikte.
Hı hı.
İşte tekrar başlanacak, ne zaman başlayacağını bilmiyorum ama işte konuşuluyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Böyle yirmi iki yayından böyle beş altı baba.
Hangi radyo olduğunu?
Aa, Baby Joy'da, e, Karnaval Grup'ta Baby Joy, Radyo Baby Joy internet e, radyosu.
Hı hı.
Podcastlerimiz Karnaval Radyo'da, Radyo Baby Joy'da bulabilirsiniz. Yani Google'a şey yazdığı zaman, Radyo Baby Joy, işte Bilgili Baba yazdığı zaman o podcastler Google'da düşüyor insanların önüne.
Hı hı. Çıkıyorlar. Tamam.
E, sizin sorunuz yarım kaldı, affedersiniz.
E, bütün, e, yo rica ederim. E, bu bilgiyi de vermiş olduk, iyi oldu. Ben de öğrendim. E, bütün bu e, sohbetlerinizden, e, özellikle ebeveynlik ve çocuklar üzerine yapılan, babalık üzerine yapılan sohbetlerinizden, e, sayfanıza düşen o baba sohbetlerinden ya da yorumlarından e, nasıl bir baba figürü çıkıyor?
Hmm.
Son olarak da bunu alayım sizden.
Sorunuzu çok anlamadım.
Yani e, bütün bu mesela hesabınızdaki hesabınıza yorumlar geliyor ya, babalardan özellikle gelen yorumlar e, ve karşılaştığınız babalar, sohbet ettiğiniz insanlar, e, nasıl bir erkek ve baba figürü çıkıyor Türkiye'de ya da işte konuştuklarınız arasında e, bir ortak bir nokta var mı?
Hmm. Hmm. Hmm.
E, babayla ilgili e, bir gelişme yaşıyor muyuz mesela?
Ah. Hı hı.
Yani hani babalıkla ilgili bir ilerleme yaşıyor muyuz? En son, son sorum da bu olsun.
Tamam.
Sizin fikrinizi alalım bunda.
Tamam. Güzel bir soru. Şöyle, e, şimdi babalık meselesi erkeklik meselesiyle irdelenmesi gereken bir konu. Yani bir erkek e, erkekliği bir mesele olarak ele almadığınız sürece, erkekliği bir meselesini çözmediğiniz sürece bu babalığa da yansıması, e, babalığa da ister istemez yansıyan konulardan bir tanesi. Yani bir erkek e, erkeklik, işte o eşitlik, cins, toplumsal cinsiyet rollerine dair konuları da eksik kalıyorsa babalığında da eksik kalıyor ve problem yaşıyor bana göre. Dolayısıyla şöyle bir şey, şöyle bir açıdan bakıyorum. Şimdi Türkiye'de ve dünyada e, muazzam bir feminizm hareketi e, çok yükseldi. Kadınların çok güçlü sesler çıkarıyorlar ve muazzam başarılı. Yani bundan beş sene önce, on sene önce feministlere e, çok kötü da bakış açısı varken bugün feminizm dünyada çok önemli bir noktaya geldi, bir harekete dönüştü. E, ve bu açıdan baktığımız zaman aslında erkeklere de ciddi oranda hadlerini bildiriyor kadınlar. E, ve bu, bunu da çok başarılı buluyorum. Dolayısıyla eşitlik meselesinden toplumun dönüşümü ve değişimi açısından baktığınız zaman bunun erkeklere de bir yansıması var ve bu değişimi yaşayan, yaşamaya başlayan bir toplumda erkek modeli de var. Şimdi kendi babalıklı, kendi babalarımızın olduğu döneme baktığım zaman, bu dönemki babalara baktığımız zaman arada ciddi farklar olduğunu görüyoruz. Yani bu genel olarak arkadaşlarımızla da kendi aramızda konuştuğumuz ve ikna olduğumuz konulardan bir tanesi. Ama metropollerde, yani büyük şehirlerde babalık figürünün değişmeye başladığını görüyoruz. Bunu bizzat kendi gözlemlerimde de söyleyebilirim.
Hı.
Arkadaşlarımla da gözlem, yaptığım incelemelerde de bunu görüyoruz. Metropollerde babalık ve erkeklik kavramı değişiyor. Yani evet, hala ataerkil bir toplumuz, hala kırmamız gereken şeyler var. Ama en azından metropollerde babalar artık şunu diyebiliyor. Ben çocuğun altını değiştirebilirim, ben çocuğumu besleyebilirim, ben çocuğuma bakabilirim diyebiliyorlar ve bu yadırganmıyor artık.
Çok güzel.
Ya bundan dört beş sene öncesine kadar bile yadırganıyordu bunlar. Ee, şimdi öyle değil. Metropollerde böyle ama küçük şehirlerde, kasabalarda, ilçelerde vesairelerde e, bu konunun e, değişmesi biraz daha zaman alacak. Çünkü orada ataerkil e, toplum dinamikleri daha ortada. Yani e, daha ön planda. Dolayısıyla bu ataerkil meseleyi çözmeden babalık meselesini çok kolay çözüleceğini düşünmüyorum. E, Açev'in programı var, evet, e, ama tek başına Açev'in de çözebileceği bir konu değil.
Hı hı.
Tek başına bizim sosyal medyada çözebileceğimiz bir konu değil. Tek başına feminizm hareketiyle ya da eşitlik meselesiyle, toplumsal cinsiyet rolleriyle çözülecek bir şey değil. Bunun Türkiye'de, eğer, yani şöyle söyleyeyim, babalık meselesini bir yere taşımaya çalışacaksak bunun e, belki işte bir ülke politikası olarak, devlet politikası olarak hayatımızın içerisinde yer alması ve bunun ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. Erkeklik meselesinin bir mesele olmaktan çıkması gerekiyor. <clears throat> Hem dünyada <clears throat> affedersiniz hem de Türkiye'de. Bu meseleyi çözdüğümüz zaman babalık meselesi bir yere ister istemez taşınacak. Başka çaresi yok çünkü. E, çünkü şöyle, eğer ataerkil bir toplum dinamiğinden geliyorsanız, çocuğa kadın bakar, ben ev işi yapmam, ben onu etmem, bunu etmem derseniz işte o zaman babalık vasfınızdan geriye doğru kalmaya başlıyorsunuz.
Babalık vasfını, babanız, babalık sorumluluklarınızı yerine getirmemeye başlıyorsunuz. O yüzden diyorum ki babalık e, duygusal bir kavram ama aynı zamanda bir erkeklik meselesi de içinde barındıran önemli bir iki, iki kavramı bir araya getiriyor. E, o yüzden bu meselenin çözülmesi lazım.
Evet. Ee, içi dolu, e, bir sürü şeyle dolu bir mesele hem de. E, duygusal okuma bile bunlar bunların yanında en önemli şeylerden birisi. Bugün sizden öğrendiğim şey o oldu. Daha önceki e, sohbetinizde de çok ilgimi çekmişti. Duygusal okuma ne demek?
Hı hı.
E, bunu öğrenmiş olduk. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
E, çok e, çok aydınlatıcı bir sohbet oldu.
Çok sağ olun.
Ee, tekrar sizi bekliyoruz. Ee, Mevlana'nın Mevlana'nın bir sözü var.
Tabii ki memnuniyetle.
Ee, bu sözü gördüğümde e, dedim ki bunu paylaşmalıyım. Tam buraya uygun, size uygun. Ee, sevgi seninle her şey arasındaki köprüdür diyor Mevlana. Bugün Mercan Dede paylaştı bunu.
Hmm.
Ee, dedim ki e, dedim ki bilgili bilgili baba da böyle bir insan. Köprü kuran bir insan. Ee, kendisiyle, ailesiyle, çocuklarıyla, takipçileriyle.
Müthiş.
O yüzden e, köprü kuran insanlar hayatımızda hep var olsun. E, bilgili baba da orada kalsın.
Çok sağ olun.
İster pelerinli, ister pelerinsiz. <laughs> E, biz sizden bilgi almaya devam edelim.
<laughs> Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Eşinize de sevgilerimizi iletiyoruz.
Tabii ki. Çok sağ olun.
E, çocukları bizim yerimize öpün. E, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Tabii ki.
E, takip ettiğiniz için, izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Mutfaktan Dünyaya e, çarşamba, çarşamba günleri e, ben yayın yapıyorum.
Çok sağ olun.
E, pazartesi, perşembe ve cuma günleri de e, Nesrin Aksu arkadaşım yayını yapıyor. E, her zaman bekleriz. E, biz sohbetlere taburelerimizi yanaştırıyoruz. Birlikte ısınıyoruz, birlikte aydınlanıyoruz. Yapabildiğimiz ölçüde. E, sizleri de aramızda görmekten çok mutlu oluruz. E, babalar var orada, özellikle onlara, onlara söylüyorum. <laughs> E, bekleriz efendim. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek
Çok